Obama, son bir yılda sahada etkin bir ortağımız olduğunda IŞİD'in geriye itilebileceğini gördük diyerek P Y D'ye mesaj verdi. İdeolojiler silahlarla yenilmez, daha iyi fikirlerle yenilir diyen Obama, Amerika'nın IŞİD'in militan çekme çabalarıyla mücadelesine hız verdiğini, büyük Müslüman nüfusları olan ülkeleri gençlerinin radikal gruplara katılmalarını önlemek için onlara ekonomik fırsatları arttırmaya cesaretlendirdiklerini ifade etti.
P K K'ya tek kelime etmiyor. Tek kelime.
Evet.
IŞİD aşağı, IŞİD yukarı, IŞİD aşağı, IŞİD yukarı. Ya kardeşim yüz binlerce Türk askerini, polisini şehit etmiş bu adamlar. Binalarımızı havaya uçurmuş. Türkiye'de dehşet saçıyorlar. Komünist, Stalinist bir devlet kurmak istiyorlar. Kuzey Kore gibi. Sen korkudan gıkını çıkartmıyorsun. Her gün IŞİD'le ilgili demeç veriyor. Ya bir günde P K K ile ilgili bir demeç ver be mübarek. Ağzını açmıyorsun. E o kadar korkuyorsan, yani eğer gücün de yetmiyorsa o zaman senin IŞİD'le ne işin var? Yani eğer güç açısından düşünüyorsan, yani bize P K K işte şunu yapar, bunu yapar diyen korkundan bu hale geldiysen, IŞİD onun bin mislini yapar sana, sana söyleyeyim.
Tabii hocam.
Bin misli daha güçlü bir örgüt. IŞİD. Önce Türkiye'nin başına bela olan P K K'yı bir hallet. Habire havadan bombardıman yapıyor. Sen git P K K ile uğraş. P K K hallolduktan sonra IŞİD'i sen bize bırak. IŞİD çekilir o zaman, dert değil.
İnşallah.
Yani IŞİD laf söz dinleyecek bir yapılanma. Ama P K K laf söz dinleyecek bir yapılanma değil. IŞİD'i sen Kur'an'la ikna edebilirsin. Tamam, doğru. Kur'an'ı yanlış anlıyorlar. Hadisleri yanlış anlıyorlar ve onun sonucunda da bu tarz eylemler yapıyorlar. E ama bu zaten gelenekçi İslam'ın kaynaklarından beslenen bir sistem.
Aynen, evet.
Bu televizyonlara çıkan hacı dedelere sorsan hepsi o hadisleri kabul eder. Yani inkar da edemezler.